Hüdavendigar, hoş geldin.
Hoş buldum Şirazi.
Geleceğinizden şüpheliydim.
Niçin?
Mescitteki o haliniz beni mazur görün. Lakin öyle sancılıydı ki öyle bir sancıyla hemhal olmak insanda takat bırakmaz diye düşündüm.
Sen medresemize ilk kez geldiğinde ne sual etmiştin bize?
Sizden hadis şerhini öğrenip öğrenemeyeceğimi. Siz de bana karşılığında sen ne öğreteceksin diye sual etmiştiniz. Ben de yıldız bilimi demiştim.
O halde şerhine de kaldığımız yerden devam edelim. Sonrasında sen de bana yıldız bilimiyle alakalı ders vermeye devam edersin.
Haşa. Lakin önce size yeni bir keşiften bahsetmek isterim.
Ne keşfi bu?
Kırk gün sonra öyle bir şey yaşayacağız ki Hüdavendigar. Öyle bir şey olacak ki Konya ilinde herkes buna şahitlik edecek. Kırk gün sonra Şems'le Kamer birbirini örtecek. <laughs> Bu olduğunda gün alacakaranlığa dönecek. Hayvanlar vakitlerini şaşıracaklar. Kuşlar gecenin geldiğini sanıp yuvalarına kanat çırpacak. İnsanlar hayretler içinde bu vakayı yaşarken korkacaklar belki. Evet ama korkacak bir şey yok. Bu hep olup gelmekte. Lakin biz ilk kez şahitlik edeceğiz tam örtünmeye.
Sen senden bekleneni gerçekleştirdin Şirazi. Yıldız bilimci alemi öğrenmemize bir adım daha yaklaştırdı bizi. Allah senin keşf zaferini bana da nasip etsin.
O sizde mevcut Hüdavendigar.